Geldiğimiz noktada hangi adımları hangi süratle ve hangi şekilde atacağımızı bir şekilde karar verdik. Bir taraftan özellikle geçici barınma merkezlerinde ne yapacağımıza, nasıl yapacağımızı, ardından konteyner merkezlerimizin altyapısına, ardından da Sayın Bakanımızın burada yaptığı etüt çalışmalarıyla birlikte altyapıların nasıl olacağını ve yeni konutların sürecinin nasıl olabileceğine yönelik adımları hep birlikte değerlendirmiş olduk. Enkaz çalışmalarını konuştuk. Buradan kamuoyuna özellikle milletimize, Malatyalı hemşehrilerimize ve deprem bölgesindeki bütün vatandaşlarımıza ifade etmek istiyorum. Yaklaşık şu ana kadar sadece 600 bin üzerinde bağımsız konutun hem acil yıkılacak, hem yıkılmış, hem de ağır hasarlı konutun enkazının kaldırılması süreci var. Bu süreç bile başlı başına bundan önceki yaşadıklarımızın kat be kat üstünde ve önemli bir zaman dilimi alabilecek bir süreçtir. Bunları eş anlı bir şekilde gerçekleştireceğiz. Burada bir duyuruyu daha tekrar yapmak istiyorum. Özellikle ağır hasarlı binalardan ve hasarlı tüm binalardan kaçınılması gerekir. Kaçınılması gerekir derken muhakkak içine girilmemesi gerekir. Bu birincisi. Ama bunların yanından, bunların içerisinden ev eşyası alınmadan, yanından geçmeden her birinden de kaçınılması gerekir. Yani hem ev eşyası almak ağır hasarlı, acil yıkılacak. Aynı zamanda bu konuda şu anda orta hasarlı binalar dahil olmak üzere eğer izin verilmemişse ilgili hocalar ve yetkin kişiler tarafından kesinlikle ve kesinlikle bu binalara girilmemesi gerekir. Evet, izin verilirse, özellikle orta hasarlarla ilgili söylüyorum, diğerleriyle ilgili kararımız net ve kesindir. Ağır hasarlı binalardan ve acil yıkılacak binalardan kesinlikle ev eşyası alınmaması gerekir. Bu binaların yanından geçmek de artçı depremler devam ettiği ve müstakil depremler devam ettiği sürece doğru değildir ve yasaktır. Onun için bunu tekrar deprem bölgesindeki bütün hemşehrilerimize bir kez daha altını çizerek söylemek istiyorum. Bir bilgiyi daha şöyle paylaşıp sözümü tamamlayacağım bugünle alakalı. Bu depremde Özellikle tamamen binası yıkılmış vatandaşlarımız var. Evi yıkılmış. Şu anda acil yıkılacak statüsünde olanlar var. Ve ağır hasarlı olanlar var. Ve yine ev sahibi olanlar var ve kiracı olanlar var. Bir Sayın Cumhurbaşkanımız açıklamış idi. Özellikle ev sahibi olanlara 5 bin lira kira yardımı, 15 bin lira da taşınma yardımı yapılacak. Eğer konteyner kentlere taşınmak istemezlerse, konteyner kentlere taşınmak isterlerse taşınma yardımı elbet alacaklar. Yani başka bir eve geçene kadar o taşınma yardımlarını kendileri almış olacaklar. Kiracılar için de 2000 liraydı. Yine Sayın Cumhurbaşkanımızla yaptığımız değerlendirme ve aldığımız talimatları gereği kiracılara da aylık kira yardımı 3000 liraya çıkmış oldu. Yine 15 bin lira taşınma yardımı alacaklar. Ve burada peki konteyner kentlere eğer kiralık ev bulamazlarsa, eğer kiraya taşınamazlarsa, konteyner evlere veya konteyner evi tercih ederlerse kimler girebilecek? Şöyle bir değerlendirmemiz var. Bu deprem diğer depremlere nazaran farklı bir deprem. Etkisi itibariyle de, büyüklüğü itibariyle de, ölçüsü itibariyle de, oluşturduğu hasar itibariyle de, yaygınlığı itibariyle de. Onun için kendine ait bu depremin ortaya koyduğumuz bir takım kararların da şartları söz konusu. Ve burada onun için kiracılara ilk kez bir depremde taşınma parasının dışında kira desteği ve kira yardımı yapıldı. Aylık 3000 lira yapılacak. Yani bir taşındıkları zaman konteynerlere taşınmazlarsa, bir kiraya taşınırlarsa. İkinci olarak da bundan önce kiracılar konteyner kentlerde barınma, geçici barınma merkezi olarak çok istisnai durumlar olmazsa kiracılar konteyner kentlerde barınmıyorlardı. Oysa şimdi ev sahipleri, yani kişinin bir evi varsa ve evi yıkılmışsa elbette ki konteyner kent istiyorsa orada barınma ihtiyacını giderebilecek. Yani o oraya girecek. İki, kiracı için de benzer bir durum söz konusu. Eğer bir yer bulamamışsa, aynen ev sahibi gibi kira gidebilecek bir nokta bulamamışsa ona da o hakkı bu süreçte bu depremin kendine ait yaygınlığı ve şartları dolayısıyla sağlıyoruz. Fakat bunların içerisinde öncelikler var. Çok doğal olarak bu öncelikler şunlardır. Birincisi ailesini Depremde kaybedenler, yani öncelik şartı olarak. İkincisi şehit aileleri ve yakınları. Üçüncüsü engelliler, yatalak hastalar, özellikle 6 yaşından küçük çocukları olanlar, hamile olanlar ve kiracı da olsa bizim Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'ndan yardım etmek durumunda kaldığımız vatandaşlarımız, destek olduğumuz vatandaşlarımız. Böyle bir önceliğimiz var. Buradan bu detayları açıkladıktan sonra bir şey daha ifade etmek istiyorum. Bizim temel mantığımız şudur. Burada çok büyük bir afet oldu ve burada hiç kimseyi dışarıda bırakmayacak. Kimine kirasıyla, kimine konteyneriyle, kimine diğer süreciyle destek olabileceğimiz, hepsini kuşatabileceğimiz adımları hep beraber atıyoruz, değerlendiriyoruz. Şartları da ona göre oluşturuyoruz. Malatyalı hemşehrilerimiz şunu bilsinler. Burada işimizi tamamlamadan, burada Malatya'da insanlarımızı huzurlu bir şekilde konutuyla, işiyle, esnafıyla, köylüsüyle, tarımıyla hep birlikte, kamu binalarıyla hep birlikte dört dörtlük yapmadan bizim buradan çıkmamız, deprem bölgelerinden çıkmamız mümkün değildir. Bugüne kadar karşı karşıya kaldığımız bütün sel, afet, depremlerde her birini yaptık, çıktık. Bugünden sonra da Allah inşallah Cenab-ı Allah yapmayı nasip eder. Cenab-ı Allah zorumuzu kolaylaştırsın. Bu cuma hürmetine direncimizi arttırsın, milletimize bizi mahcup etmesin. Buyurun Sayın.